Sevda 36'dan başlayıp 8'e kadar geriye doğru 4'er ritmik sayıyor. Hadi bunları yazalım arkadaşlar. 36'dan 8'e kadar geriye doğru 4'er ritmik sayalım. Sevda'nın saydığı sayılar. Şurada yazıyorum bakın sol tarafta. 36, 4'er gideceğimiz için 32, 4 azalttık 28, 4 azalttık 24, 20, 16, 12 ve 8. Sonra ne demiş? Aylin ise 9'dan başlayıp 30'a kadar ileriye doğru 3'er sayıyormuş. Şimdi 9'dan başlatalım Aylin'i de. 9, 3'er ritmik sayacağız. 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. 30'a kadar ritmik saydık üçer üçer. Buna göre hangi sayıları her ikisi de söylemiştir? Şimdi bakalım. 9'u söylemiş mi? 9 ortak mı? Değil. 12 ortak mı? Evet bakın 12, 12. İkisi de ortak. Ondan sonra 15 bakıyoruz ortak mı? Hayır. Şimdi burada tek çift sayıları bilirseniz arkadaşlar şu şekilde yorum yapabilirsiniz. Bakın dikkat edin, yukarıda tamamı çift sayı. Tamamı çift sayı. Dolayısıyla aşağıdaki tek sayıların hepsini eleyebiliriz. Hiç karşılaştırmakla uğraşmayalım. Çift sayıları karşılaştıralım sadece. 18 ortak mı? Hayır. 24 bakıyoruz. 24. Burada da 24 var. Burada 30 var. Burada yok. Demek ki sadece bakın 12 ve 24 ortakmış. Toplamda 2 sayı. Ne diyor? Hangi sayıları her ikisi de söylemiştir? 12 ve 24'ü söylemiştir. Cevabımız Edirne. Tek ve çift sayıları iyi öğrenin arkadaşlar. Öğretmeninize sorun sürekli.